Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Eylül ve Nisa ile kocaman bir havuza geldik. Görüyorsunuz değil mi? Kocaman bir havuz. Eylül ve Nisa şu an çocuk bölümünde yüzüyor. Ben de onların yanına doğru gidiyorum. Nereye gidiyorsunuz? Eylül, Nisa. Orası yetişkinlerin olduğu yer. Bak düşersiniz. Allah'ım ayakları yandı hep. Aí depois, coisa de mulher, aí nereye gidiyorsun Diğer havuza geçtik herhalde. Orada da merdivenlerin olduğu yer var çocukların yüzebileceği. Hop, oraya geçti. Burası burayı daha çok sevdi Eylül. Eylül güzel mi havuz anneciğim? Sevdi mi buraları? Evet biz buraya geldik. Burası boş camon bir havuz görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bayağı eğlenceli ki şu an kimse yok. Bir tek biz varız. thank mm -hmm. you Efendim anneciğim. Ben... Eylül